Korona var mı?
Korona ha.
Nerede?
Ha. Amına korum koronesini moronesini. Bir düble rakı içtim mi ortalıkta korona da kalmaz. Adamlara da nefesimin rakı kokusu gider, daha iyi olur. Avradını siktiklerim.
Korona yüzünden işi açamıyoruz ya.
Şu askerleri öldürdüler ya, millet bunu duymasın diye bir korona soktular ortalığa.
Doğru söylüyorsun.
Amına kodumun yamyamları.
Doğru söylüyorsun. Aha. Geliyor Kezban.
Aa bak, bunlarda çok para var bunlarda. Bu Suriyeli var ya. Çok para var, çok çok çok.
Kezban, koronadan dolayı sen çıkmıyorsun dediler.
Ya onu diyenin amına koyayım ben ya. Onu diyenin amına koyayım ben ya.
Alo.
Ne koronesi, kim dedi onu? Bak Ömer abi yeniledi paketi. Para var, huzur var.
Yok.
Kezo bizi özledin mi?
Özlemezim abi gelir mi? Dün geldim beni dediler Sevda oturuyor evde artık.
Vallahi.
Dükkan açmayacak. Ayşe karı var ya, o Ayşe, sarı saçlarını sikecek.